Onunu satayım. Oğlum hasara bak. Selamünaleyküm arkadaşlar. METİN2TR Marmara bölümünün yeni bir serisine hoş geldiniz diyeyim.
Control.
İlk öncelikle yeni bir eventimizle karşı karşıyayız.
We are constant binary choices, voices
Futbol topu eventi yerine bu eventi getirmeyi tercih ettiler.
one loudly or quietly. Most people can't even decide
Bilmiyorum niye böyle bir şey oldu. Sizinle konuşurken de aynı zamanda şeye gideyim. Şu anda da yayındayız, YouTube'dayız. Tahmini ne kadar sürede yaparız, ne olur ne biter hiçbir fikrim yok. Niye kastırıyor? Aynı anda yayında olduğum için kastırıyor büyük ihtimal. Neyse. Eventi bir detaylıca inceleyip göreceğiz. Sizlerle beraber yorumlayacağız. Merak edilenleri cevaplamaya çalışacağız elimizden geldiğince. Bakalım. Ben şimdi Büyülü Orman'a gideyim. Birkaç metin kırayım tıkırından. İnceliklerini gerektiği yerde sizlere gösteririm. Videoda belirtirim. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım başlıyoruz. Bak şimdi mesela <clears throat> buna geldim. 8 tane set oldu değil mi? Şu an futbol biletinden 8 tane set oldu. Buna 7 tane istiyor. Şimdi 8 tane ayrı 7 tane bundan ayrı bir alalım. Tamam mı? Adam yere zodyak bıçağı attı, alamadım ya. <laughs> Neyse dur şimdi bir dakika. 8 tane bundan istedi. Var bizde şu an. 7 tane de buna istiyor. Bir tane kalacak, kasarız onu. Geri kalan 4'ü. Şimdi bunu aldık diyelim. Takasladık. Oho. 23 saatte. Ve bunun süresi 5 saat 6 saat. Peki buna basınca 6 saat boyunca aktif mi oluyor yoksa buna basınca 6 saat boyunca aktif oluyor büyük ihtimal bu. Basalım abi. Şu anda binek petini çağıramazsın mı? Yolla petleri de. Bir daha bas. Sen şaka yapıyorsun ya. Oğlum petmiş lan bu.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
<laughs> 15 canavar.
Does it matter, man?
%10 şans. Tamam aga. Bunu almıyoruz. Bak buradan ne öğrendik? Bunu buradan ne öğrendik? Bunu almıyoruz. Bu pet. Şimdi. Ama bu amblem dediğim gibi sol üstte ya da aktif edilen bir şey. Bunu alacağız. Tamam abi bunu alacağız o zaman.
Autonomy is an illusion.
Şampiyon 3 level adamsın. Neyse.
Bu patch. Bu ne ya? İçeren kupa takımından ekstra ülke bileti alırsın. Şampiyonluk etkinliği bittikten sonra ülke biletleri alamazsın. Ülke bileti. Futbol bileti bu oluyor. Bilet parçası da bu oluyor. Alkış ne oluyor? Seçtiğin takım kazanırsa ve onları daha sık alkışladıysan daha fazla ödül alırsın. Ülke bileti şampiyonluk kupası karşılığında alınabilir. Biz Türkiye'yi seçsek mesela. Türkiye yok derseniz söverim size. Oğlum yok lan harbiden. En başta olması lazım oğlum. Türkiye yok burada. Değişmiyor. Ha, buradan mı gidiyor? Yo. Allah Allah. Dur bakalım. Şimdi. Aga. <laughs> Onu bunu geçtim şimdi ben, tamam mı? 4 tane daha bir set kasayım. Bir de şu şeyi deneyeceğim. Şunu almayı deneyeceğim. Bundan 10 tane istiyor. 10 set istiyor. Belli zaten en değerlisi bu. Ama bunu ne oluyor bak? Ha, ülke bileti alıyorum bununla da. Bu ülke biletiyle de buraya alkış yapıyor. Bu alkışla da maç yapıyorlar. O maçı kim kazanırsa buradan puan Oo abi. Bu eventin en iyisi bak, bu eventte <laughs> alınabilecek en güzel şey aha bu. Tamam mı? 10 eşya 20 saldırı hızı. 2-3 tane de porki değerinde bir STR veriyor sana. HP ve SP maksimum. Abi bitti ya, bitti bitti. Event benim gözümde çöp şu an, bitti vallahi bitti. Bırak vallahi bırak bırak. Şimdi babacım 10 tane, hatta 11 set olmuş. Şimdi biz bunu alınca set bonus veriliyor diye bir duyum duydum. 3 metin %50 XP veriyormuş ekstradan bunların yanında. Birlikte kullanılan güçlü bir amblem. Diğer benzersiz eşyalarla. Şimdi aldık diyelim, bunu takasladık. Bak 24 saat bir gün. Bak bu da 6 saatlik. Bu ne oluyor şimdi? Buna sağ mı tıklayacağız? <sighs> Neden bize ekstradan sol üstte işleyen bir şey vermiyorsun da aman yüzük niyetine veriyorsun bunu? Şimdi deneyeceğim baba. Şimdi bu canavar yüzünden onun hasarı azsa bak yani bu sefer harbi sağlam söylerim. Şimdi Pet'i de çağır baba. XP veriyor dediler. Set bonus olaraktan. Çağır. Set geldi. %50 XP 3 metin taşı. Şimdi bu setle kaç vuracağım? Bizim hayaller iptal garson bey. Şimdi bak bir dakika. Önemli olan baba bu sette kaç vuracağım, tamam mı? Az çıkarsa vallahi bak bir şu uğraştığım dakikaya değmez. Ananı zekasız yaktık, dur. Simyasız yaktık. Hasar eksikliği olur olmasın. Tam hasar. Eldiveni patlatırken takarsın.
Eldiven sürekli takılı kalsın ya. Yüzüğü takamıyorum ki. Oy! Oğlum takılıyormuş lan. Ya bırak eldiveni bırak. Bak var ya, boss keserken öyle bir iş yapar ki bu. Bak sana yemin ediyorum meleği sütuna bak şu an 8.5 8.7 falan atıyorum. Ben bu iki setiyle bir de bu setle bilmem. Ih lan, bir de metin veriyor. Dur şimdi, dur dur. Şevke geldim lan. STR'siz vuruyor. Şebnemsiz vuruyor. Ananı satayım. Oğlum hasara bak. Ananı avradını. Şşş. <laughs> Oğlum 33K'dan. <laughs> Oğlum çok fena hasar arttırıyor lan bu. Bu ne amına? Sana bir şey diyeyim mi? Bu event bak. <laughs> Çöp möp diyordu ben mi? Hasara bak moruk. 33K'dan 38K'ya hasar çıktı lan. Vay ananı avradını. <laughs> Vay arkadaş. Ben vallahi tamam ya, tamam. 24 saatte her gün bundan kasarız baba zaten. Bunun süresi bitene kadar bundan yine biz stoklarız. Hani bunun 6 saatte bitene kadar burada en az biz değil 10, 50-60 tane bile stoklarız yani. Bu nasıl olsa her şeyden, her slottan çıkıyor. Ben alacağımı aldım. Hadi sana kolay gelsin. Allah'a emanetsin kardeş. <clears throat> Kardeşimsin. Mahsunum. Buraları fazla boşlama bak, haberin olsun. Darılıyorum. Oğlum efsane hasar artışı. Bak videonun başlığı hazır. Videonun başlığı hazır. Çok iyi dinleyin burayı. 3 kaç K hasar arttırıyor lan? 5 6 şey bassak yani hemen hemen bir 5-6K 5.5K falan hasar arttırıyor. 5.5K hasar arttıran yüzlük. Sen de kardeşimsin. Sen de dikkat et. Tamam abi. Tamam. Event peti yerine Porky çağırsan abi. Tamamdır. Event peti yerine bir Porky çağırayım. Dediğim gibi. Şunu bir yolla. Şunu bir yolla. Heh. Aman abi metin yok. Lan bir de mavi şebnem yok. Bak mavi şebnem teze bitti. Bitmemiş olsa 40K'yı görürdüm ben buna. Bak vallahi 40K'yı görürdüm. Şu zümrütü de takardık. Bir CH atayım ben ya.
Porky ile hasar denemesi. 38, 37, 38'i görüyor max. Şunu çıkar. Şunu çağır. Set geldi mi? Geldi. 38. Baba. Sana bir şey diyeyim mi? Set daha iyi. Bak vallahi set daha iyi. 38 0 0 0'ı gördü Porky ile. Bak dur bir daha deneyelim. Orman yok mu ya? Bunlar hemen kırılıyor ha. Oğlum kaç kişi dalıyorsunuz buna? Ha neyse canı çokmuş. Bak şimdi. Event petiyle 39'u gördüm bak. 39'u gördü. Bak aha. Vallahi görüyor. 39'u görüyor bak. Normal benim Porky'yi çağırdım şu an. Sen git sen gel. Geldi. 38 37. Yok bak diğer pet de 37 görüyor. Tamam bunda da 39'u görüyor delici patlayınca ama diğer pet de abi sen söyle onun ismini 37'yi hiç görmüyor. Niye? Çünkü direkt metin taşı veriyor. Aynı. Hey be bunun üstünde bir çekiliş. Ya Serdar bizi koparma dur be kardeşim. Yaparız çekiliş. Şimdi sırası mı? <laughs> Şurada hasarın tadını çıkara çıkara bir metin kırmak istiyorum ya. Ananı avradını hasara bak be. Agalar peki. Eldivensiz bak çok etkiliyor. Oy. Tek sıkıntı sanırım eldiven. Çar şu an zaten 3 eldiven de işte metin takamıyoruz, 2 eldivene düşüyor. Ya sıkıntı değil. Ben bu hasarı attıktan sonra o yine kasılır. Şimdi bir de buna bir bakalım depoya koyuluyor mu bu seti. Yapabileceğiz, yaptık ama. Abi koyuluyor. Depoya da koyuluyor. Şu da koyuluyor. <laughs> Ticareti yoktur ama. Ticaret keşke günü bir iki günlük olsaydı ya. Vallahi bak keşke bir iki 6 saat çok az bir süre be. Ticareti koyulmuyor. Neyse arkadaşlar video buraya kadar olsun. Event hakkında kendi bildiklerimi, videoda öğrendiklerimi, yayında öğrendiklerimizi arkadaşlarla beraber burada test ettik falan feşman. Yani inşallah yararlı bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Nasip olur da biz aksilik çıkmazsa bu video saat 5-5.30 gibi kanalda olur. Bunu yayındaki arkadaşlara söyledim tabi. Neyse. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.